Elif Ada.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün toplama yapacağız arkadaşlar, matematik. O yüzden portakallarımızı getirdik buraya.
Oh.
Size şimdi toplama çıkarmayı görüntülü olarak anlatacağız arkadaşlar.
Evet.
Elif şimdi iki artı bir eşittir yaz. Sonucunu yazma. iki büyük yaz biraz, artı bir
Çık çık çık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
eşittir iki artı bir. Şimdi portakallarla gösteriyoruz arkadaşlar. Elif'in iki tane portakalı vardı.
İki,
Bir tane de ben verdim. Sayılarla sayacağız. İlk dersimizde sayılarımız vardı. birden dokuza kadar.
bir, iki, üç.
üç. üç portakal oldu. iki portakal, bir portakal da üç portakal oldu.
Üç portakal.
Şimdi çıkan sonucu yaz bakalım aşağı. üç. üç artı iki eşittir kaç yapar? Şimdi üç tane portakalı vardı Elif'in. üç portakal. iki tane de ben verdim. iki tane de portakal ben verdim. üç portakalımız vardı. üç artı iki de. Elif'in üç portakalı vardı. iki tane de ben verdim. Kaç portakalın oldu?
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş tane portakalın oldu. Sonuç neymiş yani arkadaşlar?
Beş.
Sonuç beş. beş. Yaz oraya Elif. beş artı üç yaz. üç eşittir kaç yapar? beş artı üç eşittir kaç yapar? Şimdi beş tane portakalı vardı Elif'in. beş portakalı var. üç tane de ben vereceğim. bir, iki, üç. Kaç portakalın oldu Elif? Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz portakalımız oldu. Yaz bakalım oraya.
Tamam.
sekiz. sekiz. Ver bakalım kalemi. dört artı üç kaç eder arkadaşlar? Hemen gösteriyoruz. Elif'in dört portakalı var. Say Elif.
Bir, iki, üç, dört.
dört. üç tane de ben veriyorum. Buradan üçü topluyoruz. üç portakal da ben veriyorum. bir, iki ve üç. Say bakalım Elif.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. Sonucumuz kaçmış?
Yedi.
Yaz bakalım.
Arkadaşlar bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. dört ya bu arkadaşlar. Buraya dört tane portakalı çizdik. Buraya da üç tane portakalı çizdik. Topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yazıyoruz. Diğer türlü de şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplama işleminde en büyük sayı hangisi ise mesela burada dört. dörtten sonra üç sayacağız. dörtten sonra üç nasıl sayarız? beş, altı, yedi şeklinde. Burada ne vardı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. dörtten sonra üç sayıyoruz. beş, altı, yedi. Sonucumuz neymiş? yedi. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bir daha yapıyorum. üç artı üç. Elif şimdi üç tane portakalım vardı. üç portakalım var. Koy bakalım. üç portakalım var. Pazara gittin. üç tane daha portakal aldın. üç portakal daha aldın. Kaç portakalın oldu?
Bu üç, dört, beş, altı.
Say. altı tane yaz bakalım. Dediğim taktikle yaptın. üçün üstüne üç saydın. altı. Arkadaşlar yani şu şekilde tekrardan. Mesela burada üç var ya. üçün üstüne üç sayın. dört, beş, altı. Sonucumuz altı çıkıyor bakın. Bu şekilde de yapabilirsiniz. üç portakalımız vardı. üç portakal daha koyduk. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonucumuz altı. Şimdi bir daha yapalım. altı artı iki. Şimdi burada altı tane portakalım vardı Elif. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı portakal. iki portakal daha ben verdim. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. Yaz bakalım oraya sekiz. sekiz. Şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz. Sayılarımız böyleydi. altıdan sonra mesela burada altı var ya. altıdan sonra elimizle iki sayacağız. altı, yedi ve sekiz. Sonucumuz neymiş? sekiz. Büyük, büyük toplama işleminde büyük sayıdan sonra gelen küçük sayıyı ekleyerek gideceksin. Mesela altı ya. altıdan sonra ne geliyor? yedi ve sekiz. yedi, sekiz. Bura üç olsaydı yedi, sekiz, dokuz olurdu. Bu şekilde. Şimdi Elif bir daha sana yazayım. dört artı iki.
<clears throat> dört tane portakalım var. Orada beş oldu. Ver bakalım. dört portakal. Say dört portakalını.
Bir, iki, üç, dört.
dört artı iki. iki portakal da ben verdim. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. Yaz bakalım sonuç altı. Şu şekilde de yapabiliriz. Buradan altıdan sonra iki sayıyoruz. Pardon, dörtten sonra iki sayıyoruz. altı oluyor arkadaşlar. dört, beş, altı. altı. Şimdi bir daha yapalım. Evet Elif. yedi artı dört.
Yedi artı dört.
yedi artı dört. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi portakalım var. Pazara gittin. dört tane daha portakal aldın. Buradan hemen bir, iki, üç, dört. Say bakalım.
Tamam. O.
Şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir.
On bir.
Şöyle üstüne nokta koyarak da gidebilirsin. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Hemen yazıyoruz sonucu. on bir.
On bir.
Şöyle de gidebiliriz arkadaşlar. yediden sonra dört diye dört gideceğiz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde de yapabiliriz. Şimdi dört artı üç yapalım.
Dört artı üç.
dört artı üç. Şimdi şuraya koyalım bunları Elif.
Benim dört tane olacak.
dört tane portakalım var. Say bakalım dört portakalını.
Bir, iki, üç, dört.
dört tane portakalı vardı Elif'in. üç tane ben verdim. bir, iki, üç dalından. Say bakalım.
Bu dört, beş, altı, yedi.
Yaz bakalım. yedi. Aferin. Şimdi son yapalım bir tane.
Tamam.
Buraya altı yazalım. altı artı dört yazalım. altı artı dört. Elif'in dört, beş, altı portakalı var arkadaşlar. dört tane de ben veriyorum. bir, iki, üç, dört. Say bakalım Elif.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on. Ne oldu yani sonuç?
On.
on.
Toplama işlemimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.